Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün e, direksiyon seti oynuyor, oynuyoruz. Şimdi Fahrettin Ali'de.
Kuzey işte. Ver kameramı. Ver. Evet arkadaşlar çok iyi. Bakın.
Ver ver.
Bekle ben kameramı. Lütfen lütfen lütfen. Arkadaşlar şu an ilerliyor. Koca televizyonumuzla. Tamam. Koca televizyonumuzla ilerliyor Fahrettin. Ne haber King? Bu da fileye başlıyorum.
Şey.
Evet çorapları çok güzelmiş.
Evet.
Mavi mavi masmavi. Gözleri boncuk mavi. Çok iyi araba sürüyormuşsun sen buna. Sen ehliyet almadın değil mi? Ben de almadım. Daha ben de ben almam. Yusuf, Yusuf lütfen ya.
Arkadaşlar hayır bir dakika bir dakika.
Lütfen. Ama lütfen ya.
Arkadaşlar şöyle de göstereyim Fahrettin Ali'yi.
Faho.
Wow.
Ver, ver oğlum ya. Ben kameramanım. Ben kameramanlıkta çok iyiyim. Benim soy ismim Kameramanlık. Evet bakalım kaç dakikası olmuş, şurada gözüküyor. on.
Aa bitti.
Olmuş.
Ay bitmedi.
Yani. Ha on beş bitmedi, on beşte, on beşte.
Bitti.
on beşte bitiyor. Doğru, evet. Mavi mavi masmavi. Evet arkadaşlar şu an şöyle şunu da göstereyim.
Beni gösterdi.
Kylian Mbappe. Evet burada arabamız var. Ve burada da arabamız var.
Ve iki seviye olsaydı keşke.
Burada da PlayStation'ımız var. Burada da kulaklığımız var. Bu kadar. Ben şöyle oturayım arkadaşlar. Yoruldum. Burada Fahrettin Ali'nin saçı ve ben. Ben seksen. Mavi mavi.
Bakın kullanmadan yapıyorum.
Oo!
Oo.
Çok iyiymiş Fahrettin Ali.
Ellerimi kullanmıyorum.
O sırada Fahrettin Ali. Bum.
Fahrettin Ali biraz.
Bıcı bıcı yaparım.
Oho.
Bıcı bıcı yaparım. Havuzda kalkarım. Hocam. Baba.
Evet.
Sürüngen. Baba ben sürüngen almadım.
Evet arkadaşlar.
Aradan bir aradan iki aradan da fırlayan tavşanları bize asla getirmez.
Onu biraz çeksene şöyle sehpayı. Düşecek şimdi.
Arkadaşlar şu an buraya çektim. Çok feci oluyor. Maçlar dönüyor.
Bakın elimi kullanmıyorum.
Yenilmez. Evet, Lamborghini ilerliyor. Şuradan görebiliyoruz.
Mert çık, Mert çık. Mert çık.
Bakalım kaçıncı yerde. Çok kötü bir yerde. Ne yapıyorsun, on birinci olmuşsun. Birinci olsaydın ya. Nasıl geçiremedim birinciliğe? Bak o kadar araba sürmeyi öğretiyoruz sana. Bak bak bak. Şu arabayı düşünce. Bırak bak onları ne. Arabaya bak. Düğmeli araba. Çubuk Game'deki şey adam var. Kare adam var. Üçgen adam da var. Yuvarlak kafa da var. Ne basarsan da var. Domates kafaya bassana şöyle. Korna bip bip bici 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 bip bip bici bici bici.
Aman bağırma nereden çıktı?
Vites buldu. Vites. Vites kullanmıyoruz bile.
Evet arkadaşlar, şu kadar kaldı son.
Bıcı bıcı yapalım. Havuzda kalkalım. Ama ama ben.
Mert.
Ha? Niyeymiş baba?
Evet, on üçüncü tur. Son iki tur kaldı. Sonra bende.
Son iki tur mu? İki tur kaldı. Sonra bende. Bakalım kullanmıyorum. Sanırım burada kaza olacak gibi. Ben teknik direktörüm. Evet, bunda ilerliyor Fahrettin Ali. Arabada Fahrettin Ali. Arabada gaz pedal, otaya açtı, aç pedal. Oğlum arabadan ses çıkıyor ya, sen neden hı yapıyorsun? Ya Yusuf düzgün çek o televizyonu. Ne biçim çekiyorsun? Televizyonun yarısı gözüküyor.
Ne alaka?
Evet, tur bitti.
Ay bitmedi.
Evet.
Bitti, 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 bitti.
on beş.
Ver ver bitti, bitti, bitti.
Anne sen onu altı tur atmamışsın.
Ver kameraman benim.
Sen ben o altı tur Kameraman benim.
Ne alaka? Ver ver bende.
Hayır.
Hayır bende.
Hayır bendeydi.
Hayır. Bırak bırak.
Ya bendeydi.
Bende oğlum, bende.
Ya bendeydi.
Ya bende ama.
Ya ben Anne Bendeydi.
Bende şu an.
Ya bak bak şurada ne yazıyor? on beş yazıyor. Görüyor musun?
Annem onu.
Annem altı tur atlama izin verdi. Ne?
Evet arkadaşlar, şu anda benim direksiyonun başında.
Yanında da ben varım. Yanında da ben varım. Arabada gaz pedal.
Ama beni göster. Allah şuradan çek. Evet arkadaşlar. Paşam tamam paşam.
Uyu uyu paşa paşa. Uyu uyu paşa.
Vay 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 vay. Demet Akalın hoş geldin. Bakın şimdi. Bir drift.
Otoyu. Kalkayım. Yusuf düzgün sür. Sana öğrettiğim taktiklerle sağ gaza bas. Arabada gaz pedal okey arası aç pedal.
Arkadaşlar. Ellerini saldım vallahi.
Oğlum sürsene.
Ben zaten sürüyorum.
Ya bana ne, bu on altıya gelmedi, bu gitmiyor. Hile var. Bozdu burayı.
Bekle biraz sürüsün.
Ne?
Ya.
Ama hile var.
Var.
Bozdu.
Evet. Hile var.
Ben penaltı veririm buna. Ben hoca olsaydım. Sarı kartı da koyardım. Kalabalığın içinden mükemmel bir gidiş ve Red Bull yazan bir arabayla süren bir araba. Baba sen de bu arabanın aynısı vardı değil mi? Uy, babamın bir tane daha.